Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yine PKXD oynuyoruz. PKXD oynuyoruz bugün sizlerle yine birlikte. Hemen çok kesmeden oyunumuza başlayalım. Şöyle sesini de kısalım ki beni duyabilin. Çünkü oyunun sesinden hiç beni duyamıyorsunuz. Başla diyelim. Evet, oyunumuza başlıyoruz. Yours. Ah, hadi ama kardeşim ya, 2 saat seni mi bekleyeceğiz? Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Şöyle ilk günden paramızı alalım. Şimdi oyun hatırladığınıza göre hatırlarsınız diye düşünüyorum. Böyle bir ineklerimiz gelmişti. Ve inekleriyle birlikte böyle inekleri birleştirip binek yapacaktık ve hatırladığınıza göre bu ineği büyütmeye çalışıyorduk. Kerize inek, niye kendiniz büyümüyorsunuz? Niye gram gram gidiyorsunuz? Ay, telif yemeyelim şimdi. Yemeyiz inşallah. Arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Telif yemezsek çok mutlu oliri. Şimdi oyunumuza başlayalım hemen. Bu kıyafeti değiştireyim mi? Değiştireyim. Aa, bir dakika şunu. Gel hamster ver. Hamster. Hamster. Hamster yazdım ya. Şu iki yazalım. Ayak yazınca çıkıyor. Arkadaşlar neyse. Şimdi oyunumuza başlayalım. Pizzacı ben de istiyorum ya. Ne yiyeceğim? Ben de yiyeceğim. Parası bak, sana 1 milyon TL veririm. Şaka yapıyorum, ben de zaten o kadar para bile yok. Ben fakirim arkadaşlar. Çünkü daha yeni başladım PKX'de. PKX'de. Şöyle göstereyim üstte. Daha ne telif yiyeceğiz gibime geliyor şu an. Küfür etmez miyim acaba? Ya hayır abi ya. Az önce pizzacı gördüm istedim diye mi bunu yapıyorsunuz? Pizza istedim diye mi bunu yapıyorsunuz? Bak çok sinirlenirim ama. Aa kardeşim bakın. Bunun tiyosu. Böyle burada duracaksınız ya. Öyle gidip durarsanız daha çok şey yarar. Bak şimdi duracaksınız bu kız gibi ya. Trigger Super. Super. Trigger Super çok iyisin abicim. Bak bitirdiler 2 saniyede.
Ay. Ay. Oh, bakın. Olmuyor. Bunu da hiç sevmiyorum. Nereden geliyor Allah bilir. Kızlar biz hepimiz kazanalım kızlar. Kızlar. Hay yanımda başladı. Hayır abi. Değmedi. Değmedi. Hemen şöyle oynayıp buradan geliyor. Hayır değmedi. Ah, seviye tamamlandı sonunda be. İnşallah o yukarı çıkma şeyi gelir diyecektim de ben tek miyim? Teksem ben burada. Ama iki kişiyiz. Onlar üç kişi abi. Ya ben saymam. Kanka gel biz buraların her tarafını kızlarla kaplayalım. Ben saymıyorum abi bunu. Saymıyorum. Onlar üç kişi, biz ne iki kişiyiz? Hı? Ben de onların yaptığı yerleri kaplarım. Kapla. Kapla kanka kapla. Kapla. Kapla kapla kapla. Kız olacak burası. Kız niye erkek oluyormuş? Tabii ki de kız olacak. Bakın ben hep... Abi. Yes, biz kazandık. Biz kazandık. Öyle ayrımcılık yaparsanız biz kazanırız tabii. Gülme komşuna gelir başına diye bir atasözü var. Hiç duydunuz mu? Ben kazandım tabii. Ay giremiyor musun? Giremiyor musun? Ay sen kayıp mı ettin? Ay ben bilmiyordum canım benim. Bakın arkadaşlar bu ikinci seneye yani 2,5 seviye oldu şimdi. Şimdi hadi ya. <laughs> Benim Heizo. Bu ne be? Bu nasıl bir isim? Kanka ben de bilmiyorum. Bana da yer ver. Ben de bilmiyorum. Bak aşağıya doğru sürersen. Birilerine çarpmak yok. Aa, o bir şey söyleyeyim. O nasıl durdu orada? İyiyim, sana su vermeyeceğim. Büyümüyorsun çünkü. <laughs> Kanka nereye gidiyoruz? Bir partiye şöyle. Güzel bir partiye Merve. Merve çık. Nahaneleri vardı. Bomba.
Bir güzel bebek. Ay telif yiyeceğiz ya. Arkadaşlar bakmayın. Bakmayın. Telif yiyeceğiz şimdi. Yok marka yok. Markaya bakmayın. Aa, ben oturur vaziyet. Ya. Çık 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 çık. Şimdi bunun tepesine çıkacağız. <laughs> Şuradan hemen alalım. Al. Bir tane daha al. Bir tane daha al. Bir tane daha al. Evet. Oha 5000 paramız düştü. Tabii ki de düşecek. Allah'ım ya. 50 lira. 50 lira bu satılır mı? Abi sen de aynı tuşlara basıp durma. Maviye de bas. Çok geç ya. Ya. Şöyle. Uy. Abi senin kulaklığın beni itmez değil mi? Şuraya. Şunun kulaklığın da üstüne çıkmak istiyorum. Evet. Yöneticimiz Hasibe Asya. Evet. Şöyle bir fotoğraf çekiminin yok mu? Şöyle. Hemen fotoğraf çekip Insta'ya <laughs> atalım. Ay ya. Şöyle güzelce güp güzel. İşte paylaş abicim. Bak paylaşmazsan var ya hiç fotoğrafımı paylaşmıyorsun. Ne yazmışlar? Ya bu da benimmiş. Bu kız şeydi. Niye bununla fotoğraf çekindim? Ünlü abi. <laughs> Ünlü. Ünlü diye fotoğraf çekinen ben. Atlayalım mı? Ay sesim kaçtı. Hastayım ben zaten. Siyaset. Şimdi şuraya ya şöyle. Ben saymıyorum. Şu varmış bak şu. Bu varmış. Ama bastım ya. Bir de şey içecek içeyim. Şöyle şurada içmeyelim. Şuraya gidelim. Abicim ayrımcılık. Hep sarı kırmızı sarı kırmızı. Galatasaraylısın ona bir şey demiyorum. Ama yani burada bir ayrımcılık. Bakın sarıya basıyor. Sonra geliyor. Ay. Kırmızıya basıyor. Bas abi. Evet bakın. Bakın en çok da sarıya basıyor.
Ya çık abi, senin de ne deli elin varmış. Ya. Bak. Bak. Slenderman lan insanı. Çık. Çık. Şuraya da çık. Mert Gültaş'ın keçi videosunda gibi hissediyorum. Obeley. Çık. Çık. Süre bitmiş olamaz. Bitmiş olamaz. Heh. Heh, orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Ah, ya. Benim nedir bu şanslığım? Arkadaşlar yeni bir merdiven buldum. Ay düşme sakın. Aa, ses çıkartıyor arkadaşlar. Şimdi sesi açıyorum. Sesi dinleyin. Arkadaşlar daha çok müzik sesi geliyor. Daha çok müzik sesi geliyor. Ama yapacak bir şeyim yok. Özür dilerim. Arkadaşlar yeni bir gizem. Yeni bir gizem buldum. Oha, yeni gizem. Oha. Yeni gizem buldum arkadaşlar. Arkadaşlar ben çok özür dilerim. Az önce bir şey oldu. Ben mikrofona <laughs> elimi koyduğum için pek sesim gelmemiş olabilir. Çok özür dilerim. Sizlerden çok özür diliyorum. Diliyorum. Az önce burada düştüm diyecek. Burada değil de öbür tarafta düştüm diyecektim. Ya abi çıkmazsan var ya, ben de hayvanımı çağırırım ama arkadaşlar bunlardan yine gider uçarak giderim abi. Akıl var, mantık var ya. Çık. Flemin askası yani işte. Anladınız siz. Şimdi ay düşme. Ay düş. Bakın. İn. Git. İstemiyorum seni. <laughs> İstemiyorum seni. Alıyorum. Alıyorum. Aldım gitti. Ya abicim elmas falan çıksın ya. Piyano çalalım mı? Şimdi sesi açıyorum.
Arkadaşlar nasıldım? Güzel çaldım mı? Ama burası... Aa, ama burada çalmamız lazım. Burası... Ama durun ki. Şimdi bir dakika sesi açayım mı ben bir? Bir daha. Bir daha. Olmadı. Evet arkadaşlar, ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Burası da çok güzelmiş. Burası neresiymiş böyle ya? Arkadaşlar ben bir şey yapacağım. Şurada da ama bak bu çizgiyi geçemezsem çıldırırım diyecektim. Aa, bu ne? Bu ne? Arkadaşlar ben buradan şöyle bir fotoğraf açsam. Açsam. Ne olur? Açsam. Pardon, parmağımı şıklattım. Ya. Şimdi şuraya oturup şurada hem bir havamı atmam lazım. Ama güzel giyineyim ya. Bunu pek sevmiyorum. Arkadaşlar sizce bu güzel midir ya? Ama bunun modası geçti. Şu nasıl? Ay bu. Bu. Ha, bu nasıl arkadaşlar? Şöyle kaparalı ayakkabı, güzel bir etek, şöyle güzel bir üst, sonra mavi böyle bir saç. Sevmedim. Bu Cadılar Bayramı <laughs> kombinimdi.
Şuna geri döndüm ben. Şöyle şöyle oturalım. Abicim çalma, otursan. Üf, neyse arkadaşlar, bunda bir gıcıklık olacak. Şöyle fotoğrafını çekelim arkadaşlar. Hava atalım biraz, hava. Havayı atalım. Akışta paylaş. Akışta paylaş. Bak seni öldürürüm. Ya. Ya. Ya görsünler ki desinler. Aa, burası neresiymiş ya desinler ya. Ağlayacağım şimdi. Ağlayacağım şimdi. Ağlayacağım. Ağlayacağım. Ya bunu da istiyorum ama ya. Aslında bu koltukları alabilirim. Ama arkadaşlar şu koltuklara 80 elmas değmez. Ya bunu alalım diyeceğim. Tamam bunu alalım, bunu alalım diyeceğim. Ama ya 150 elmas nedir ya? Bizim varımızı yoğumuzu çalacaksın alacaksın ya. Bir şey için. Arkadaşlar hileli <laughs> şey böyle PKX'de istiyorum ben ya. Hileli istiyorum. Ha, bu da güzel ama bu her şey paralı. O hileliği ben gördüm. Yani nasıl diyeyim? Nasıl diyeyim? Çok iyi de şurada merdiven vardı. Ha, o yukarıdaymış. Arkadaşlar ben atlıyorum. Hadi size eyvallah. Hakkınızı helal edin. Aa! Ama ne oldu şimdi? Oldu mu bu? Hı? Oldu mu? Oldu mu? Hiç yakıştı mı? Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bakın öbür videolarıma baktım. Brawl Stars videosuna baktım. Tüm videolarıma baktım. Kimse beğenmemiş ya. Brawl Stars videosunu 200 kişi falan izlemiş. 200'ün üstü müydü neydi? Bir kişi bile beğenmemiş. 200 kişiden bir kişi bile. Bu videoyu izliyorsanız size hakkımı helal etmiyorum. Bir daha da videoları izlemeyin. Beni takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Teşekkürler. Bay bay.